Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bıldırcınlarımı gösteriyorum. Neyse yatıyor arkadaşlar. Bunun ayağı sakat. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani tavsiyeniz'i çok sevinirim. Bu arada bu çok güzel bir bıldırcın arkadaşlar. Çekilişte verebilirim. Diyeyim. İstiyor musunuz? Bakın. Tipine ayağı bunun sakat makat değil. Yani dışarıda. Şurada yumurta yapacak gibi arkadaşlar. Bakalım sizlerle birlikte durun. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Şundan papasının üst tarafına bakınca belli olur. Şöyle bir bakalım. Yumurta yapacak ama diyeyim yani. Bakın. Arkadaşlar. Şöyle. Kaçıyor hep. Bok yapmış. Çırpınıyor bu da. Arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu video kısa olacak diyeyim. Birazdan kapatacağım videoyu. Haberiniz olsun, bu video çok kısa olacak. Annem izin vermedi arkadaşlar. Vereceğim bunları. Satmayacağım size. Dere veremem arkadaşlar. Niye? Bilmiyorum. Çünkü bunlar zor bakılıyor arkadaşlar ya. Ben o yüzden vereceğim. Ama şunu vermeyeceğim. Benim. Ayağı sakat olduğu için. Şunu vermeyeceğim de. Kesip yiyeceğim çünkü ben. Keseyim mi? Niye hep yatıyor bak. Benim bir bak. Niye yatıyorsun? Uyuyor bu arada. Bakın. Bak ne bağırıyor bak. Gel. Yürü. Bugün bu kadardı arkadaşlar. Bu arada kalmışız. Bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.